Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle Koton'u gezeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle vitrinimize göz atmak istiyorum. Bu şekilde bir vitrine sahip Koton. Ee, bu kombin yüz yirmi dokuz doksan sekiz demiş. Kazak elli dokuz, pantolon altmış dokuz T L fiyatındaymış. Ee, direkt kombin fiyatlarını yazmışlar arkadaşlar. Kız çocuğu kombini de çok tatlı gerçekten. O zaman içeri girelim. Koton Young bölümü bu şekilde bir e, gece kıyafeti tasarlamış. Fiyat etiketi bu şekilde. Üstü de tatlış. Böyle yazlık ürünleri var. Bunlar sanırım indirimde olması lazım. Bakalım. Aynen indirime girmişler. Ah, otuz dokuz doksan dokuz fiyatı var. Yine çok tatlı bir çanta buldum. Bakar mısınız? Çok minnoş gerçekten. Ben çok beğendim. Hemen fiyat göstermek istiyorum. yetmiş dokuz doksan dokuz fiyat etiketine sahip bir ürün. Bu şekilde bluzu var. Bu da indirimde. Koton'da birçok şey indirimde anladığım kadarıyla. Arkada çok tatlı bir etek var. Sizlere onu da göstereceğim hemen. Fiyatı altmış dokuz doksan dokuz. Bu şekilde bir etek. Yani tam düz durmuyor ama belinde şöyle bir detay var. Eğer ki e, karın, karna sahip biriyseniz onu gizlemek için burada beldeki bu detaylar gayet şık duruyor ve sizi çok güzel gizliyor. E, bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlarım. Hemen şöyle düzeltelim ürünü. Yere düşürdüğümüzde alalım ki arkadaşlarımız yorulmasınlar. Devam ediyorum. Şöyle bir bluz var yine simli. Fiyatı sadece yirmi dokuz doksan dokuz. Gayet güzel, şık.
Sanırım indirimli ürünleri böyle girişe koymuşlar. Bu mağazada koton. E, fiyat etiketi bu şekilde. Gece kıyafeti yine çok tatlı. Ulaşabilirsiniz. Vitrin kombinleri demiş. Bu şekilde bir kombini var. Çok tatlı gözüküyor. Daha doğrusu kombin yapmışlar. Çok tatlı gözüküyor. yüz elli dokuz doksan dokuza düşmüş indirimli montumuzun fiyatı. Devam ediyorum. Böyle küçük kızlarımız, genç kızlarımıza çok tatlış kombinler üretmişler. Ee, kolları tül detaylı bir ürün. Bu şekilde. Hemen fiyat bakalım. Fiyat etiketimiz böyle. Eteğimizin etiketi de bu şekilde. Devam ediyorum. Allah'ım çok tatlı. Gerçekten. Melis Az üretimi, tasarımı bir ürünmüş. Çok tatlı gerçekten. İndirime girmiş durumda. seksen dokuz doksan dokuz bu minnoş eteğimizin fiyatı. Evet, bir, bir zamanlar favorim olan, e, eteklerden biri yine alınıp hani önümüzdeki yaz için değerlendirilebilir. Çok tatlı, minnoş bir ürün. Yine karını gizleyen detayda bir kesime sahip bu üründe. Hemen şöyle devam edecek olursam, e, uzun boyundan, e, örme detaya sahip bir elbise üretmişler. Fiyatı bu şekilde. Etiketi C C almak isteyen arkadaşlarım için böyle. Yanında çok modern bir çanta koymuşlar. Bu şekilde alınıp kombinlenebilir. Bunu birçok şeyle de kombinleyebilirsiniz. Fiyatı sadece kırk üç doksan dokuz. Devam ediyorum. Böyle bir bol kesim pantolon var elimde şu anda. elli dört doksan dokuz fiyat etiketine sahip. Aa, evet, işte bu güzel bir ceket. Fiyatı yüz dokuz doksan dokuz. Sesiler alınsın. Sesiler alınsın kızlar, çünkü güzel ürün bulduk. Bu tarzlar da var. Kadife yakası, kadife dokusu var. Yakası böyle daha yün tarzı yapılmış bir ürün.
Bu da indirime girmiş arkadaşlar. yüz elli dokuz doksan dokuza sahip olabilirsiniz bu ürüne. Başka renkleri de var. Onları da göstermek istiyorum. Bu daha farklı bir ürünmüş. Ama buna da bayıldım gerçekten. Yine C C almalık bir ürün. iki yüz, yüz doksan dokuz doksan dokuz peşin fiyatına sahip. Hemen şöyle geniş açıdan ürünü göstereyim. Gayet güzel bir ürün. Bunun iki rengi varmış. Bir de bu şekilde yeşil renge sahip bir ürün. Bunu da size uzaktan gö-, göstermek istiyorum. Çünkü çok şık gözüküyor. Bu şekilde bir ürün. Hemen böyle devam ediyorum. Bu şekilde bir gece elbisesi var. Fiyatı yüz altmış dokuz doksan dokuz. Puantiyeleri var. Metalik gümüş renginde. Bir de şu, e, kazak dikkatimi çekti benim. Evet, Arzu Sabancı dikkat çekmelik bir kazakmış gerçekten. Fiyatı çok uygun arkadaşlar. elli dokuz doksan dokuz. C C'leri alın diye şöyle uzun uzadıya tutuyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir ürün. Ben çok beğendim. Tight'la kotla çok hoş olur. Tam böyle kışın o soğuk havalarda saçma sapan giyinmek <laughs> yerine, kat kat giyinmek yerine bununla çok tatlı tarz olabilirsiniz. Ben çok beğendim. Arzu Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel ürünü tasarladığı için. Hemen bebek mavisi bir, e, ince bir kazak, trikodan bir tık kalın. Böyle yünlü. Yine indirimde. Çok güzel. Koton'un fiyatlarını takdir ediyorum bugün. Koton gönlümü kazanmış durumda. Bu yaka detayını da çok seviyorum. Dik duruyor, dik yaka. Kollarını puantiye işlemişler. Gerçekten ağır duruyor. Hani böyle basit o ince trikolardan değil, daha sert, ağır bir kazak. Hemen sizlere etiketi gösteremedim. Şöyle yanıma alayım ve göstereyim. altmış dokuz doksan dokuz etiket fiyatı var. C C almak isteyen arkadaşlarım yine alabilirler. Güzel bir ürün. Şöyle tatlış bir sivit üretmişler. Snoopy detaylı.
Hemen fiyat bakalım. doksan dokuz doksan dokuza fiyata sahip bu tatlış süveter, e, şey sivitimiz. Süveter nereden çıktı? Böyle kargo pantolon arayan arkadaşlarım varsa koton yine üretmiş. Fiyatımız yüz dokuz doksan dokuz. Etiketimiz bu şekilde. Hemen pantolonu da size göstermek istiyorum. Güzel bir ürünü yine. Evet arkadaşlar, bu haftalık koton videomuzun sonuna geldik. İndirimdeki ürünlerden bahsettik size biraz. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu tarz videolarımın devamını çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıya Instagram hesabımı bırakıyorum. Lütfen oradan da beni takip edin. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum.